Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Azze ve Celle insana çok değer vererek insanı eşrefi mahluk olarak yaratmıştır. Varlıkların içerisinde en şerefli, en saygın ve en değerli mahluk insanoğludur. Nitekim Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, biz insanoğlunu en mükerrem ve en saygın bir şekilde onu yaratmışız. Ona saygı vermişiz ve değer vermişiz. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ. İnsanı en güzel şekilde ve en güzel suratta biz onu hulk ettik, yarattık. Bu kadar değerli ve saygın bir mahluk olan insanoğlu elbette onun canı da değerlidir ve onun canını alacak olan Allah'tır. Büyük günahlardan biri de insanın canına kıymak ve insanı öldürmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminin kalbini kırmak, Kabe'yi yıkmaktan daha büyük günah olduğunu söylemektedir. Bir müminin kalbini kırmak bu kadar büyük bir günah ise onu öldürmek nedenli büyük bir günah olduğunu düşünmemiz lazım. Peygamber Efendimiz, canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki bir müminin öldürülmesi Allah katında dünyanın zeval bulup yok olmasından daha büyük bir hadisedir. Yani dünyanın bütün var, varlığıyla yok olması bir insan kadar değerli değildir. Bir insanın canı kadar önemli değildir. İnsanın canı o kadar önemlidir. Müminin canı o kadar değerlidir. Allah'tan korkmayıp böyle Allah'ın en güzel şekilde yaratmış olduğu insanoğluna kıymak ne büyük bir günahtır, ne büyük bir suçtur. Peygamber Efendimiz Büyük günahları sayarken işte en başta büyük günahlar şirktir. Yani Allah'a ortak koşmaktır. Çünkü seni yaratan, yaşatan, rızıklandıran, nimetleriyle seni donatan Allah'ı inkar etmen en büyük günah sayılmıştır. Onu tanıman lazım, bilmen lazım ve ona kulluk etmen gerekir. Ondan sonra en büyük günahlardan biri nedir? Öldürmektir. Bir insanın canına kıymaktır. Bir insanın hayatına son vermektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanın hayatına çok değer vermiştir. Allah Celle Celaluhu değer vermiştir. Bir insanı öldürmek, bütün insanları öldürmek gibidir. Bir insana hayat vermek, bütün insanlara hayat vermek gibi Allahu Teala ayet-i kerimede zikretmiştir. Bir insan ancak eğer fesat çıkarıyorsa, eğer bir insana bir cana kıymışsa kısas olarak öldürülür. Yoksa insan, masum insanlar nasıl öldürülebilir? Hain bir patlama ile, bir bomba ile nasıl öldürülebilir? Bu ne kadar büyük bir canilik, ne kadar büyük bir ihanet, ne büyük bir saygısızlık, ne büyük bir suçtur. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi doksan üçüncü ayeti kerimede وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللّٰهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. Kim bilerek bir mümini öldürürse onun cezası ebedi kalacak cehennemdir. İçinde ebedi kalacak cehennemdir. Allah ona gazap etmiştir, ona lanet etmiştir ve onun için büyük bir azap hazırlamıştır. Eğer bir insan imanı varsa, vicdanı varsa, insanlıktan nasibini almışsa, asla bir insanın, bir müminin canına kıymaz. Masum insanların canını almaz. Böyle yapanlar Allah'ın lanetine müstehak oluyorlar. Allah'ın gazabına uğruyorlar. Onlar hem dünyada hem de ahirette rezil, rüsvay olacaklardır. Allah onlara fırsat vermesin ve bu bozgunculuğu ve bu fesadı insanlar arasında çıkaranlara lanet eylesin, onları kahru perişan eylesin ve suçsuz yere ve masum olarak vefat eden bütün kardeşlerimize rahmet eylesin ve yaralı olan bütün kardeşlerimize de Rabbim acil şifalar ihsan eylesin. Allah ülkemizi ve bütün İslam diyarlarını her türlü musibetlerden, terör belasından ve bütün sıkıntılardan, hastalıklardan hifz ve himaye eylesin inşallah.